Üç boyutlu katarakt cerrahisi artık günümüzde gözü daha detaylı görerek ameliyat etmemizi sağlıyor. Biz artık katarakt cerrahisi yaparken hastaları astigmattan da kurtarabiliyoruz. Gözün eksenini, açısını, ne kadar dereceden nereden gireceğimizi bugüne kadar göz kararı yaparken artık günümüzde bunu daha ideal şartlarda e, uygulayabiliyoruz. Katarak ameliyatı olacak olan her hastamız bizden daha kesin sonuç bekliyor. Hastaların artık beklentisi çok yükseldi. Bu beklentiye cevap vermek için de bizim çok ideal şartlarda ameliyat uygulamamız gerekiyor. E, bu teknolojinin amacı, bu üç boyutlu katarak cerrahisinin ya da lens değişimi cerrahisinin en büyük avantajı bize en ideal kesi yeri, en ideal açıyı verdiği için, gözle ilgili bütün boyutları net olarak göze yansıtılabildiği için hastalarımız daha net görebiliyorlar. Hastaları sadece katarak ameliyatı yapmakla değil, aynı zamanda uzak gözlükten, yakın gözlükten, astigmattan kurtarmak açısından da ameliyatlarda daha az komplikasyon olmasını bekliyoruz. Çünkü daha detaylı olarak, üç boyutlu olarak gözü değerlendirebiliyoruz. Hastalarımızı kısa sürede taburcu ediyoruz ve ertesi gün normal hayata dönmelerini bekliyoruz. Bu teknoloji gerçekten bize çok heyecan veriyor. Ben gelecekte bunun daha yaygınlaşacağını düşünüyorum. Çünkü hastalarımızın sonuçları daha ideal şartlarda ve biz bunu artık böyle mikroskoba bakarak, eğilerek iki boyutlu olarak değil de karşıdaki yüksek çözünürlüklü bir ekrana bakarak, bir sinema perdesi gibi düşünün. Elimizdeki uygulamamızı tamamen karşıdaki büyük ekranda daha detaylı görüntülerle planlayarak uygulayabiliyoruz. Bu da hem hastaları çok mutlu ediyor hem de hekim olarak bize gerçekten çok heyecan veriyor. Rutinde de uyguladığımız gibi bu teknolojinin gelmesiyle de hastalarımızı katarak ameliyatından sonra aynı gün taburcu ediyoruz. Hastalarımız evine dönüyor. Ertesi gün de normal günlük hayatlarına tekrar geri dönüyorlar. Geleceğin teknolojisini Medipol'de hastalarımıza sunmaktan çok mutluyuz ve çok heyecanlıyız.